Evet saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Bir gelişmeleri aktardığımız bültenle karşınızdayım. Eğer beni ilk defa izliyorsanız benim konseptim bu şekilde. Birazdan kapakta görmüş olduğunuz adını gör, adını görmediniz de vaat edilen o hisseyi birazdan göreceksiniz, anlatacağım sizlere. Ama bu bir bülten konsepti olduğu için önce diğer şeylere de gireceğiz. Mevduat faizlerinde stopaj oranının otuz bir Ocak'ta yüzde on beşe çıkartılma ihtimali var. <laughs> Ulan bu zaten yani e, gitgide düşen faiz getirisini daha da baltalayacak ve aslında bir faiz indirimi daha etkisi yaratacak. Ya tabii ki burada baktığınızda evet evet yaratacak. Böyle bir etki yaratıldığı zaman da ne olacak? Tabii ki de faizden yine biraz bir miktar para çıkışı olmaya başlayacak. Şimdi hala faizler yüksek olduğu için çok fazla bir para çıkışı olmuyor. Para çıkışı olmasını istememin sebebi ne faiz tarafından? Milyarlarca dolar para var. Bu milyarlarca dolar para çıktığı zaman tabii ki bir kısmı altına gidecek, bir kısmı evini alacak, bir kısmı araba alacak, bir kısmı tarla alacak, bir kısmı da borsa alacak. E borsaya para girerse borsada yükselir. Zaten bu aralar ufak ufak böyle bir yükselmeye merakı var. Onun haricinde enflasyon beklentileri düştü. Piyasa katılımcılarının bir nokta yedi düştü, yüzde yirmi beş nokta dört. Reel sektörün üç nokta sekiz düştü, yüzde yirmi, e, ona da yirmi beş yazmışız ama yüzde elli küsürler, yüzde pardon. Neyse onu ben telafi edeceğim daha sonra. Bizim için önemli olan kısım zaten hane halkının yüzde elli sekiz nokta sekize düştü, yüzde dört nokta üç. Neden hane halkı önemli? Aslında reel sektör de önemli. En, en önemlisi piyasa katılımcıları. Zaten piyasa katılımcılarının ne dediği belli değil. Hane halkının enflasyon düşeceğine inanmasının olayı ne reel sektörle beraber? Çünkü eğer vatandaşa sen enflasyonun düşeceğine inandırmamazsan ona göre hamleler yapıyorlar. Ona göre aksiyon alıyorlar. Yani mesela esnafın ona göre zam yapıyor, efendime söyleyeyim halk ona göre harcama yapıyor vesaire vesaire, kredi kartlarına yüklenme durumlar oluyor. Birçok sebepten dolayı öncelikle hane halkının, hani bir ara Mehmet Şimşek dedi, işte Devlet Bahçeli aralarında sıkıntı çıktı, işte locals dedi, yerelleri e, bizim dedi hani şey yapmamız lazım, ikna etmemiz lazım vesaire. Bu sebepten dolayı önemli bir gelişme, iyiydi bir gelişme ama daha da hani Mehmet Şimşek de bununla alakalı konuştu. Daha da düşük olması gerekiyor dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı R E S yarışması, Rüzgar Enerjisi Santrali yarışması yaptı. Y K kapsamında yapılıyor bunlar. Yeş-, yenilenebilir enerjiyi destekleme projesi. Ve bu açıdan baktığımızda altı yarışmaya altmış yediden farm. Aslında ihale bunlar. altı yarışmaya altmış yedi firmadan yüz kırk altı teklif geldi. iki bin otuz beş yılına kadar her yıl en az iki bin megawatt Y K ihalesi yapılacak. Ve tabii ki bunun içerisinde güneş enerji santralleri de var. iki bin yirmi dört güneş enerji santralleriyle alakalı da katılımlar yapıldı. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi gelelim endekslerimize. Bist otuz endeksine baktığımız zaman bugün güzel bir yükseliş var, yüzde bir elli yedi. Bist tüm endeksi yüzde bir yirmi dörtte yine geride kaldı. Aslında Bist otuz şirketleri yine iyi gitti ama aslında dünkü düşüşte de Bist otuz şirketleri biraz daha sert düşmüştü.
Bence önemli bir eşik olan on bir bin iki yüz doksan iki seviyesine doğru geliyoruz. Yani nedir bu kritik eşik? İlk faiz indirim sinyali verildikten sonra, bakın indirimi yapıldıktan sonra değil, ilk indirim sinyali verildikten sonra yükselişin en zirve olduğu Aralık ayından sonra yaşanan bir düşüş oldu. Bu testere hareketin olduğu bölge aslında bana göre bir bayrak bölgesi burası. Bist yüz tarafından da baktığımız zaman. dokuz Aralık'tan itibaren başlayan bu testere bölgesinin yine en zirve bölgesi olan direnç bölgesine Bist otuz için on bir bin iki yüz doksan beşli bölgeye geliyoruz. Burası kırılırsa yukarı doğru hareket olacaktır ki bence kırılacak ve olacak. Aynısına Bist otuz tarafında baktığımızda bu bölge on bin iki yüz seksen altı. Şu anda kısa vadede on bin yüz elli dokuz karşımıza çıkıyor. Eğer yarın da bir yükseliş olursa, ki olmaması için bir sebep yok, olacaktır diye tahmin ediyorum. on bin yüz elli dokuz seviyesi direnç olacak. on bin yüz elli dokuz seviyesinin üzerinde de on bin iki yüz seksen altı seviyesini takip edeceğim. Ben yükseleceğini düşünüyorum. Vadeli kontratım da var zaten yukarı yönlü. Her ne kadar kontratlar tarafı biraz karmaşık olsa da e, bu tarafta yükseliş olabileceği ihtimali üzerine duruyorum. Onun haricinde Amerika tarafına baktığımız zaman bir miktar toparlanma görüyoruz. Yani inanılmaz bir toparlanma değil, nefes alma değil ama en azından o dünkü DeepSeek şokunun, yani Çinli yapay zeka e, atılımının, girişiminin e, etkilerinin bugün biraz sönümlendiğini görüyoruz. Ayrıca bununla beraber V I X korku endeksi de tekrar on yedili seviyelere geldi. Dün bir anda yüzde kırk birden yukarı doğru gitmişti. Doğalgazlarda ve petrol tarafında bir problem yok. Bugün normalde salı günleri kripto videosu çekiyordum ama kripto tarafı da o kadar donuk ve sakin geçiyor ki çok da bir şey çekilecek bir durum yok. Onun haricinde bir de Amerikan on yıllık tahvil faizlerine baktığımız zaman aslına bakarsanız on üç Ocak'tan itibaren bir düşüş eğilimi var ama bu on üç Ocak'tan itibaren gelen düşüş eğilimi yüzde dört elli dörtlerde takılmış gibi görünüyor. Ne zaman düşüyor bu tahvil faizleri? Eğer faizleri aşağıya çekerse o zaman düşüyor. Bunu da akıllı piyasa olarak görüyorlar genelde piyasada. Yani biraz da önce bir gösterge gibi, hani burada tahvil faizlerine baktığımız zaman bir yükseliş olursa ne zaman yükseliyor veya düşüyor bu tarafta? İşte verilere göre, eğer örnek veriyorum işsizlik haklarından yararlanma başvuruları beklenenin altında gelirse iş gücü piyasasının güçlü olduğunu ve Fed'in faiz indirmeyeceğini düşündükleri için bu piyasada tahvil tarafında yükselişler geliyor. E, tahvil faizlerinin düşüş eğiliminde olması da bizim için öncü bir veri olarak bir miktarda olsa aa, tamam Fed bir faiz indirimi yapabilir gibi piyasada bir algılama olduğunu düşünebiliyoruz. Peki Türkiye'deki faizler, tahvil faizleri ne durumda? yüzde otuz sekiz civarına geldi ve giderek düşüyor. Peyderpey günden güne düşüyor. yüzde otuz sekizin de belki de altına gelecek önümüzdeki günlerde. Çünkü Türkiye'de her ne kadar enflasyon çok inanılmaz bir düşüş yaşamasa da hatta Ocak ayında ciddi bir tekrardan sıçrama bekleniyor. İşte bu asgari ücretin artışıyla vesaire. Ee, bu tarafta baktığımızda tekrardan e, faiz indirimi bekleniyor. Yani her ne kadar enflasyonla sağlam mücadele edilememiş veya enflasyonun beli kırılamamış olsa da Bu tarafta faiz indirimleri zaten sekiz toplantı var. Bu sekiz toplantıda bir miktar baskı gelebilir. Ve bu baskı ile beraber en azından iki yüz elli iki yüz elli baz puan olacak şekilde faiz indirimi yapılabilir algısı var. Ve bu da e, tahvil faizlerine gördüğünüz gibi yansıyor bizim tarafta. Amerika tarafına baktığımız zaman Nvidia dünkü kaybını asla yerine koyamadı ama yüzde bir kırk ikilik bir yükseliş var. Genel olarak Apple'da sağlam bir yükseliş var. Apple dün de sağlam kalmıştı. E, diğer varlıklara baktığımız zaman diğer varlıklar çok da sağlam tutunabilmiş değil. Tesla bir miktar düştü ama ben Tesla'da pozitifim çünkü tarihi zirvesini kırdı ve tarihi zirvesine bir retest yaptı teknik olarak bakıldığı zaman. Bir de Borsa İstanbul tarafının ısı haritasına baktığımızda özellikle Aselsan'da ciddi bir yükseliş görüyoruz. Aselsan'daki yükselişin sebebi zaten şirketin güzel bir şirket olması. Aynı zamanda da işte küresel askeri risklerin artmasıyla beraber jeopolitik olarak askeri risklerin artmasıyla beraber, ya bu jeopolitiği de sallamasyon kullanıyorum yani her şeye jeopolitik bak. Jeopolitik var, tamam mı? Ondan sonra e, bir tane daha var. Böyle birkaç tane kelime var, tamam mı? Böyle güzel oturduğu yere kullanıyorum abi. Hiç öyle bir şeyim yok yani. Konjonktürel mesela. Konjonktürel. Ne lan konjonktürel? Evet, bu, bu konjonktürde ne oğlum, konjonktür ne yani? Kullan baba geç yani. Güzel durmuyor ama güzel. Borsanın bu konjonktüründe baktığımız zaman e, BİM'in yükseldiğini görüyoruz. Akbank'ın, Türk Hava Yolları'nın, Enka yine düşmüş. Düşebilir, sıkıntı yok. Ee, onun haricinde Oyak Çimento'da biraz düşüş var ama Oyak Çimento iyi gitmişti bu aralar. O düşüş olabilir. Şişecam'a tekrar bir can geldi. Onu görebiliyoruz. Onun haricinde hadi sizi bekletmeyeyim. Yeni iş ilişkilerine birazdan geliriz. Benim yaklaşık iki üç ila dört ay arasında yüzde elli ila yüzde altmış beş arasında yükselmesini beklediğim bir varlık nedir? Ereğli Demir Çelik. Neden böyle düşünüyorum? Çok yalın şekilde anlatacağım. Ekrana baktığınızda ne görüyorsunuz? Aslında uzun vadeye yayılmış bir yükseliş trendi bu. Her ne kadar Ereğli yatırımcısı düşe kalka gittiği için pek bir yükseliş varmış gibi hissedemiyorsa da bakın bu bölge yani belki biraz böyle işte fireleri olabilir. Mesela nedir? Şurada mesela bir fire olabilir. Burada biraz üstüne altına ama sonuç olarak genelde baktığınız zaman bir de teknik analizde böyle bir şey var. Yani milimi milimine, hayır abi böyle bir şey yok. Genel izlenim önemli. Bak genel izlenim ne burada? Genel izlenim burada bir kanal şeklinde yükseliyor abi. Belli bir hat içerisinde yükseliyor. Şimdi o belli bir hattın dibine gelinmiş mi? Bakıyorum. Şimdi böyle baktığım zaman belli bir hattın dibine gelinmiş. Üstüne bir de yirmi iki T L seviyesinde zaten doğal bir yatay desteği de var bunun. Evet, çok güzel. Şimdi Ereğli Demir Çelik temel olarak bir de ucuz mu? Ucuz. Demir çelik sektörü günden güne toparlanıyor mu? Toparlanıyor. Yani temel olarak da düşmesi için bir sebep yok Ereğli Demir Çelik'in. E, borsanın baktığımız zaman konjonktürel durumu yükseliş için müsait mi? Evet, bence bu da müsait. O zaman daha önceki yükselişlerine bakıyorum. Dibe geldiği zaman kanalın zirvesine ulaşması yüz kırk günde yüzde altmış bir. Bir öncekine bakıyorum dibinden kanal zirvesine doğru yüz yirmi günde yüzde elli yedi ve son olarak baktığımızda da burada yaklaşık olarak yüz on günde yüzde elli dokuzluk bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Yani burada yaklaşık yüz ila yüz kırk gün arasında yaklaşık yüzde altmışa yakın bir getiri elde edilebilir. Bu da dört ay içerisinde böyle bir getiri elde edilebilirse dört ay içerisinde enflasyonu faizin çok çok üzerinde bir reel getiri anlamını taşır.
Ülker için de böyle bir konuşma yaptım bundan üç veya dört video önce ve orada da yaklaşık doksan günlük bir vadeden bahsettim. Hatta bahsettim mi vadeden bilmiyorum ama tarihi zirvesine gidebileceğini ve buradan bir dönüş olabileceğinden bahsettim. Ama bunu bahsederken yine orada da üç dört aylık bir vade şeklinde bundan bahsettim. Kötü niyetli değil ama bir tane izleyicimiz yoruma şey yazmış. Ya hocam sen seni severim ama sen Ülker'de kesin kendisini biliyor şu an. Sen Ülker dedikten sonra Ülker yüzde üç düştü. İyi de abi bak. Ben Moody's'in not arttırmayacağını, sabit bırakacağını bilemem. Ben Çin'de bir yapay zeka şirketinin, DeepSeek diye bir yatay, yapay zeka şirketinin çıkıp da ya siz işte örnek veriyorum milyar dolara geliştiriyorsunuz, ben altı buçuk milyon dolara bunu yaptım, çiplere miplere de ihtiyaç yok deyip de önce Amerika piyasasını, tabii ki öncü olarak Amerika piyasasıyla beraber diğer tüm piyasaları düşüreceğini bilemem. O yüzden çok kısa vadeler bu sebepten risklidir. Sen tüm teknik analizini yaparsın böyle on beş dakikalık vadede, yarım saatlik, bir saatlik, dört saatlik, on iki saatlik, yirmi dört saatlik vadede yaparsın sen teknik analizini. DeepSeek diye Çin'de bir tane şirket çıkar, yapay zeka girişimini açıklar. O da Apple'ın App Store'un e, listelerinde birinci sıraya çıkar. Senin bütün teknik analizin mahvolur gider. Önceki üç trade'de kazandığını bir trade'de verirsin. O yüzden trade etmek kazandırmaz. Trade etmek kazandırmaz. Çok iddialı konuşmayı seven bir insan değilim ama trade ederek, oturup bilgisayarın başına günlük alsat yaparak, hatta üç dört günlük, hatta haftalık bir haftalık vadede e, alsat yaparak kazanabilirsiniz vesaire diyen adamlar ya hayal satıyordur ya eğitim. Dikkat edin buna bak. Çok net bir şekilde söylüyorum. Ha, bana inanmıyor musunuz? Furkan bence sen yanlışsın mı? Deneyin ve görün abi. Ben bunu sürekli söylüyorum. Onun haricinde yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman C V K Madenciliğin üç milyon dolarlık bir anlaşması var. yüzde dört virgül yirmi beş. Onur Yüksek Teknoloji'nin on nokta beş milyon dolarlık ve yedi yüz elli üç bin dolarlık anlaşmaları var. Biri yüzde elli dört, biri de yüzde üç virgül seksen yedi büyük anlaşmalar. Savunma Sanayi Başkanlığı ile ilgili vesaire güzel çalışmaları var. Onur Yüksek Teknoloji'nin. Ee, ben Onur Yüksek Teknoloji'de ve Altınay Savunma'da bak, özellikle Altınay Savunma'da tarihe not düşüyorum buraya. Altınay Savunma'da inanılmaz bir potansiyel var. Altınay Savunma'nın katıl tarafına analizi var. Bilginiz olsun. Katıl tarafında çok güzel şirketlerin analizleri var. Çok ciddi e, şeylerimiz var orada. Etkinliklerimiz var. Güzel içerikler üretiyoruz. Bilgi paylaşımları yapıyoruz. Bence katılı bir denemenizde fayda var. En azından bir ay deneyimleyin. Beğenmezseniz iptal edersiniz. Gülermak tarafında Polonya'da bir yol yapımı ile alakalı bir ihale alınmış. sekiz milyar T L yüzde otuz ikisine tekabül ediyor. Güzel bir anlaşma. GESA'nın da iki yüz on dokuz milyon T L'lik bir anlaşması var. T İ H'la yaptığı yüzde bir virgül elli dört. Peki şirketlerle alakalı ne gelişmeler oldu? GESAN Europower paylarının bir kısmını ortaklık şeklinde veya blok satış şeklinde satış yapabilir. Hyosung Heavy Industries ve falan diye gizlilik sözleşmesi imzalamış. Yani bir satış olabilir, şirket satışı olabilir. C V Enerji Y K S iki bin yirmi dört ihale yarış-, yarışmalarından Kütahya, Van ve Malatya G E S yarışmaları için başvurdu. Aksa Enerji elli megawatt kurulu güce sahip olacak Kırşehir Alıç depolamalı G E S projesinin, depolamalı G E S iki bin yirmi beşte favori olabilir. Alper Bey de izliyorsa buradan selamlar olsun. Smart Güneş Yatırımcı İlişkileri Müdürü kendisi. Onunla ilgili de, onunla da bugün bir görüşmemiz oldu. G E S projesinin e, G E S'lerle alakalı özellikle depolamanın daha öne çıkacağını ve biraz daha favori olacağından bahsetti bugün bana. Sağ olsun güzel bilgiler verdi. Çevresel etki değerlendirme süreci olumlu olarak tanımlandı. Diğer projelerle ilişkinde Ç E D sürecinin yapılmaya devam edildiğini söylüyor. Global Yatırım Holding'de dolaylı bağlı ortaklık Global Ports Holding üzerinden Verde'deki Mindelo Kruvaziyer Limanı'nın işletmesine yönelik olarak e, Verde Liman Başkanlığı ile üç buçuk yıllık bir sözleşme imzaladı. Aslında baktığınız zaman hani Global Yatırım Holding dış güçler gibi, yani birçok limanın e, yönetimini vesaire yapıyorlar. Bugün de sona doğru geliyoruz. Videoyu bu noktaya kadar izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen şu videoyu beğenin. Şeye bak, ricaya bak. Lütfen videoyu beğenir misiniz değil de ya da şu videoyu beğenin değil de lütfen şu videoyu beğenin. Bak gerçekten önemli. Hakikaten söylüyorum. Aşağıda böyle hype mype varsa H Y P ona da basın. Ya yapın bir şeyler abi. Kanala abone olun, katıla katılın, yorum yapın. Bu adama destek olun. yirmi yedi yaşında bir şeyler başarmaya çalışan adam. Dırırı, arkadaşım müzik gireceğim. Dırırı, Allah rızası için. Okan Bayülgen diyormuş ya YouTuber'lık dilencilik diye. Ulan her meslek dilencilik zaten bir noktada. Emek veriyorum, karşılığını istiyorum. Başkası da aynı şekilde bakkalda peynir veriyor. O da dilenci yani. Bir şey veriyoruz karşında, bir şey istiyoruz. Fazla da uzatmaya gerek yok. Çenem açıldı. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Konjonktüre dikkat edin.